Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Blending Simulator oynuyoruz. Zaten zaten başında da görüyorsunuzdur. Abi zaten iki tane adam geçti. Onlar niye yapıldı bilmiyorum. Şimdi play diyelim. Acaba onu öğretecek mi? Zaten bir tane hamburger simülatörü göndermiştim. Onu hatırlıyorsanız. İzleyenler varsa bir dakika. Blending Simulator. Blending Simulator'a hoş geldin. En kolayla başlayalım. Tamam. Okları izleyerek kendimize bir alan alıyormuşuz. Şimdi hızlıca bir alalım. Tıklayayım. Good job. Tamam. Ee, buradan on tane meyve toplayıp bir şey bir yere koyacağız. bir, iki falan filan. Falan birazcık da orange şuradan aldım. Daha çok orange ve banana, tamam. Tamam, iyi tamam. Tamam, burası mavi olduğu zaman on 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 olduğu zaman bitiyormuş. Blender. Bu blender'a koyuyoruz. Şu. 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 Blend. Bakalım ne olacak. Aa, <laughs> çok güzel. Aa, satın alıyorlar, para kazanıyorum. Aa, çok eğlenceli. Şunu koyalım. Şunu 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 şunu. Ee, kosmosu. Tamam, marketimize geleceklermiş insanlar. Bazıları X P, bazıları da para. Şu. Ee, şu e, mağazadan da yeni şeyler alabiliyormuşum. En kolayıymış bunlar demek. Koy. Koy koy koy. Ha, blend diyelim bakalım. Aslında bayağı eğlenceli bir oyunmuş ya. Ya bana göre, size göre olmayabilir, bilmiyorum. Şimdi tüm malzemeleri bir bitirelim. Hepsini koydum mu? İki kişi, tamam. Şimdi shop'a gidelim. En ucuzu neymiş bir bakalım.
Bakalım Blenders'a bir bakalım. Standart iki yüz elli. Bende olan zaten bu. iki yüz elliye varmış. Bu ne? Böyle. iki yüze varmış. Bence bunu alalım biriktirip. Bu ne? Ee, hı? Cost by token mı? Bir dakika, anlamadım ne demek istediğini. Neyse bir şuraya da bakalım. Her yere bakalım. Oo, hepsi V I P istedi ama. Slot machine mi? Ne? Şimdi birazcık daha meyve toplayalım bakalım. Seni görmedim sanma. Çileklerden de birazcık alalım. Bitti. Backpack full. Neyse şimdi bir blendleyelim. Aslında bunu geçmenin bir yolu yok mu ya? Hadi. Sana. Sadece bir tane de orange yaptım yani. Sadece çilek suyu yaptım. Sonra gidip adamların yerine bakacağız, başka kişilerin birazdan. Şimdi bir onları da etsinler. Sold out. Aa. Oo, bak sen şu işe. Adam bayağı iyiymiş. Şu işe bak sen. What? Adam bayağı prolar. Burada oyunda bayağı prolar varmış. En noob'ları benmişim. Ya ne kadar çok customer var değil mi? Şuradan topla topla topla. Alamadım. Ay delirdim, alamadım. Bananişko da alındı. Aa bak bak full olmuş, fark edemedim. Burada neler var ki? Ha, beşinci level ister. Ha, böyle yeni e, meyveler almak için böyle level mı kasmamız gerekiyordu? Aa bak bunu yeni keşfediyorum. Büyük ihtimal bunun bir serisi gelecek arkadaşlar. Koy. dört, beş. Sadece beş tane koyabiliyormuş. Bu birazcık kötü oldu. bir, iki. Neyse. Hadi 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 hadi. Hadi. Ay bak bu bu sıkıntı. Aa dur bir dakika. Paramız iki yüz olmuş. Yeni bir tane e, tezgah alacağım şimdi.
Şunu bir alalım. Bir şeye bakacağım. Bu en ucuz blender iki yüz elli mi istiyordu? Aynen. Şimdi iki yüz elli biriktir biriktirelim arkadaşım. Arkadaşım niye diyorum ki? Arkadaşlar demeliydim. Ee, sold out mu? Bir dakika, nasıl yani? Tamam da. Bir dakika. Nasıl ya? Nasıl alacağız? Dur. Şimdi mi? Aa, oldu. Mu? Ah, oldu evet. İyi bari. Koy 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 koy. Koy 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 koy. Koy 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 koy. Koy koy. Koy. Hadi hadi. Heh, tamam, blend. Gelsin bakalım. Ana, bu ne biçim su? Ne? Evet. Şunların ikisini de koydum. Bunu da blendleyelim. Ya bunları göstermek zorunda mı? Artı bir ya, daha birinci level'ız hala. Bu, bu oyun bayağı sürecek. Bu video normal olacak. Devam. Bunun serisi gelir herhalde ya. Şimdi birazcık daha meyve toplayalım. Hala satışımız varmış. Hala. Yukarıda avokadolar falan var. Orada şekerlemeler mi var? Ben mi yanlış görüyorum? Dur şuradan bence daha net görürüz. Oo, şekerlemelerle dolu. Bir yerimize gidip verelim şunları. Niye hepsini banana verdin diye soracaksınız. En çok banana vardı. Onları bir azalttım. Zaten, e, zaten neredeyse tüm meyvelerde banana var. Neredeyse hepsi banana. Buradaki tüm meyveleri bitireceğim. Sonra videoyu bitireceğim. Hadi ha.
Zaten hepsi anca yetti. Eğlenceli bir oyunmuş. Bakalım paramız ne kadar olmuş. Ya. Neyse. Zaten birazdan level da atlayacağız. Paramız yeterli. Biz hemen gidip bir blenderımızı alalım. Alırım. bin üç yüz. Oo, oo, oo. Oo, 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 oo. Oo, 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 oo. Yo. Şunlar ne hiç anlamıyorum. Hmm. Level'da atlayamadık. Acaba şu andaki blenderımızın kapasitesi ne kadar? Max kapasite olmuş. İyi bari. Arkadaşlar ben videoyu şurada bitireceğim. Ya, ya çık. O dur dur dur. Hayır. Abi yetişemedim be. Dur, şu an mı başladı o şu an? O iş şu anda mı başladı? Bir dakika. Videoyu bitirecektim. Activity geldi. O ne ya? Daha çok var. Geliyorlar. Geliyorlar. Mis gibi geliyorlar. Dur, şu activity bitene kadar videoyu devam ettireceğim. Şurada milyon tane var ya. Hızlı, hızlı. Token niye vermiyorlar acaba? Hepsini sok, hepsini sok. Ha. İkinci de çıkmadan bitti. Ha. Sürü doluyor, sürü doluyor. Hadi, hadi, hadi. Hadi, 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 hadi. Hadi level atlıyoruz arkadaşlar. Level. Yalnız öbür level'da atlamak üzereyiz. Farkında mısınız bilmiyorum. Oha, biz ne kadar hızlı para kazıyoruz ya şimdi. Wow. Şu an diyecek başka bir şeyim yok. Grubumu ve bir de grup kurmuştuk en son çok eskiden bayağı. Bir, bir, bir yok o kadar olmamıştır da. Bir grup kurmuştum, adı Flyport, hepsi küçük. Flyport.
Niye öyle diyorum hiç bilmiyorum. Niye hepsi küçük bilmem. Ben öyle koydum. Daha açılışı yok oldu ve o kadar ünlü bir YouTuber olmadığımız için çok kişi yok, sadece iki kişi. Bir tane arkadaşım e, o gruba kat, katmıştım. O da bir şey sayılmıyor zaten. Yuh, bin beş yüz ne? Wow. Blenders bile daha ucuz. bin iki yüz elli Blender bile daha ucuz. Aa, bir token olmuş. Hızlıca update yapacağım. Şey, çantamı yükselteceğim. Bye. Yay! on beş oldu, yaşasın. Satılma işi bitiyor. Bitti. Maalesef. Ya aktivite de bitti. Tamam, o zaman şunları toplayıp ee, neyse arkadaşlar, bir videoyu burada bitirelim. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.